Main idea vermiş, supporting information'ı vermiş, fact and speculation or opinion vermiş, inferencing vermiş. Look at example questions from listening, multiple choices, single answer below. Uh, decide which listening skill is being tested and post your answers in the comments gibi bir durum var. Şimdi burada şunu düşünün lütfen. Ee, yani bu yapılan aktivitenin e, gerçek amacı ne? Yani listening for gist mi, listening for dictation mi, jigsaw listening mi, listening for autonomy mi, listening for pleasure mı? Yani isimler farklılaştırılabilir. Ancak listening for gist dediğinizde olayın ana fikrini, özünü, genel olarak ne olduğunu anlamaya çalışırsınız. Listening for dictation da birisi size bir metin dinletir, dinlediğiniz metni aynen hiç değiştirmeden motamot yazmaya çalışırsınız. Jigsaw listening puzzle gibidir. Yani dinlediğiniz, mesela şöyle düşünün. Ee, mesela size bir metin dinletiyoruz, tamam mı? Ee, dinlenilen metinde e, aşağıdaki metinlerin hangisi hangi sırayla verilmiştir? Bir saniye bakayım, bir örnek bulabilirsem onu da size göstermeye çalışayım. Ha, buldum. Mesela şöyle, yine bir ekran paylaşımı gelsin. Çok kısa. Ee, buldum, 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 buldum. Mesela şimdi ekrana bakar mısınız lütfen? Şurada Global Listening kısmı var, görüyorsanız. Listen to principles of a good design and number the products in the order they are mentioned. Bakın burada measuring jugs, the brown calculator, T V, T V remotes, coffee machines, microwaves, Norman doors gibi farklı sıralamalar var. Bunların bir puzzle'ın parçaları gibi düşünün. Dolayısıyla bize neyi soruyor? Bunların doğru sıralaması, parçanın içerisinde geçen sıralamasını da dinliyoruz ve sıralıyoruz. Listen and order şekliyle jigsaw listening yapmış olabiliriz. Paylaşım durdu, geldi tekrar. Listening for autonomy olsaydı ne olurdu? Yani aslında kendi kendimize dinleyip daha çok otonomi, daha çok sorumluluk sahibi olmak. Yani belki dışarıda dinlemiş olduğumuz şarkılar, işte podcastler vesaireler. Aslında bu Denizli ve Edirne seçenekleri birazcık daha extensive listening'e gidiyor. Edirne'de de zaten keyif için zevkine dinlememiz söz konusu. <clears throat> Şimdi <coughs> dilerseniz hadi cevaplarınızı veriniz lütfen. Bu kadar açıklamadan sonra muhtemelen son beş saniye, beş, dört, üç, iki, bir açtım. A seçeneği listening for gist doğru cevaptı. Zaten direkt olarak şu main idea'dan yakalamalıydınız diyebilirim. Pekala. Şimdi burada çok kısacık bir mola vereceğim. Bir beş dakika bir boğaz dinlensin. Ee, sonra beş dakika sonra tekrar devam edelim. Olur mu arkadaşlar? Bir beş dakika mini bir mola, sonra devam. Hadi bay bay. Evet, kısa aramızdan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, şimdi ekranda yepyeni bir sorumuz var. Bence hiç e, zorluk çekmeyeceğiniz bir başka soru. Hemen üzerinde çokça tartıştığımız için anketi ekrana veriyorum. Sizden de hızlı bir şekilde cevaplarınızı rica ediyorum. Buyursunlar. <clears throat>